Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün Warzone'un sezon dördü geldi arkadaşlar. Bomba gibi bir sezon bizleri bekliyor olacak. Yine tabii ki de fantastik indirmelerle başlıyoruz öncelikle. <laughs> Kime ne gelmiş, kaç gigabayta gelmişle başlıyoruz. Artık iyice affedersiniz boku çıktı işin. Yani PlayStation'da otuz dört nokta yedi gigabayt, PlayStation dörtte arkadaşlar, Xbox One'da kırk sekiz nokta dokuz gigabayt, P C'de Warzone olanlarda kırk dört nokta üç gigabayt ve normal Modern Warfare olup da Warzone oynayanlarda kırk dokuz nokta yedi gigabaytlık bir update geliyor. Dolayısıyla hard disklerinizde yeri açın arkadaşlar ve indirmeye başlayın. Yanlış hatırlamıyorsam bu sabah saat dokuz buçuk on bir, dokuz Amerikan saatine göre hesaplarsak on bir gibi gelmiş olması lazım. on bir gibi başladı. Yani yavaş yavaş geliyor tabii, elli gigabayt bitmiyor, bitmiyor. Tabii bağlantınızın biraz iyi olması lazım ve disklerinizde yer açık olması lazım. Bunlara dikkat edin dostlar. Peki ne var ne yok? Bu sezonda neler olacak, neler olmayacak onlardan bahsedelim. Şimdi Weapon Mastery Challenge diye bir mod var. Bir silah için Gold kilidi açıyoruz arkadaşlar ve Gold kilidi açtıktan sonra da ustalık zorlukları kullanılabilir hale geliyor. Yani silah başına sekiz mücadele var ve her biri kendi ödüllerini veriyor bu ödülleri tamamladıkça. dört oyuncu kartı ve dört amblem kapmak için iki Kill Challenge ve iki Headshot Challenge sırayla yapılması gereken dört ek challenge görev varmış. Bunları Gold, işte Platinum, Damascus ve Obsidian üzerinden geçmemiz gerekecek. Yani bunları bitirmemiz gerekecek gün sonunda. Bunları bitirdiğimizde de elli bir silah için tüm zorlukları tamamlamak, tamamlarsak, bütün silahlar, elli bir tane silah var oyunda biliyorsunuz. Özel bir sticker ve play card verecekmiş Badass adında. Bu yeni bir challenge. Yani dolayısıyla bu silah kasan arkadaşlar için, ben de seviyorum silah kasmayı. Açıyorum altınlar bilmem neler, çok hoşuma gidiyor. İşte bu, bu goldları açıyoruz biliyorsunuz. Ya her, her zaman videolarımda anlatıyorum. Diyorum gold açmak için bunları yapın falan filan. Bunlarla ilgili ek challenge görev getirmişler. İlk olarak bunu söyleyebilirim. Maç içi etkinlikleri. Warzone'da Battle Royale modlarında e, meydana gelebiliyor bu. Ve olaylar önceden haber verilmeksizin gerçekleşebilecek bir şey oluyormuş. Şöyle bir şey oluyormuş. Örnek vereyim size. İlk Gulag kapanmadan önce belirli bir maçta yalnızca bir etkinlik türü gerçekleşiyor. Bu dördüncü sezonda Jailbreak, Fire Sale ve e, Supply Chopper adında üç yeni etkinlik var. Bu, bunlar dediğim gibi yani alakasız bir zamanda da gerçekleşebiliyor. İlk olarak bir jailbreak gerçekleştiğinde tüm oyunculara haydi Allah ne verdiyse gulaktan salıyorlar. Yani ister gulakta bir versus bir bekle, istersen izleyici olarak düş. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Yani buradan çıkma şansınız bir kere daha olacak. Bu e, jailbreak olayı olursa. Jailbreak olayı için ek zırh bulmak veya geri dönen takım arkadaşlarınız için silah e, temin etmek için bir dakika önce bildirim alıyormuşsunuz arkadaşlar. Bu jailbreak olayı gerçekleşmeden önce. Yani takım arkadaşlarınızla mal mülk ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir olay. Ayrıca jailbreak olayları Battle Royale maçının Ortasında gibi bir zamanda çıkabiliyormuş. Bu nedenle her ihtimale karşı e, uyanık olmak lazım. Ayrıca bir jailbreak gerçekleştiğinde sadece geri dönen arkadaşlarınız olmayacak. Tonlarca da düşman tekrardan arenaya düşmüş olacak. Yani Battle Royale'e. Dolayısıyla jailbreak olayı biraz fantastik olacak. Biliyorsunuz çıkamıyorduk. Parayla satın alıyorlardı. Şimdi artık bu jailbreak olayında Allah ne verdi. Bitmez o oyun. Bakalım ne kadar nasıl olacak, ben de merak ediyorum ya. Ee, ilk denememi yapmadım ama denediğimde zaten videolarla bunu paylaşıyorum. Gel gelelim Fire Sale denilen şeye. Ee, burada bir moddu biliyorsunuz. Bu Buy Station'da geçici bir süre, yani yaklaşık böyle bir altmış saniye yanlış hatırlamıyorsam, bir daha bir kontrol edeyim. Mesela İHA zırh kutusu, killstreak alıyorsunuz ya, bir anda yüzde seksen indirime veriyor. Yani yüzde seksen indirim, hatta bazen tamamen ücretsiz veren oyun içi bir etkinlikmiş. Yani bir anda ücretsiz olarak Buyzone'da şey alabileceksiniz. Killstreak, mizstreak. Düşünsenize. Oha, donatayım, U A V, Self Revive alayım donatacaksınız. Acayip, acayip değişik yani. Ve bu sırada eğer Buyzone ücretsiz arkadaşlar, takım arkadaşınızı da bedava alabiliyorsunuz. <laughs> İnanılmaz yani. Ya yüzde seksen indirim ya bedava. Şimdi bu Fire Sale olayı da şöyle bir olay. Demin demiş olduğum gibi altmış saniye sürüyor. Buyzone'lar çok kalabalık olabilir. Ölebilirsiniz. Dolayısıyla buna dikkat edin. Takım arkadaşlarınızı alabiliyorsunuz. Üstünüze U A V, M A V donatabiliyorsunuz. Dediğim gibi çoğu yüzde seksen ve bazıları ücretsiz diyor. Yani bunu deneyip görmek lazım. Ama bu çok fantastik bir durum arkadaşlar. Bu ne olacak ben de çok merak ediyorum. Tabii ki de bunu oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Gel gelelim bir sonrakine. Bir sonraki Supply Chopper. Arkadaşlar Supply Chopper etkinliğinde Verdansk'ta ölümcül olmayan ağır bir zırhlı helikopter gelecek. Böyle kolay kolay öldüremeyeceğiniz bir helikopter bu. Bunu roketleyeceksiniz, işte vuracaksınız. Vurduktan sonra da size ganimet düşünüyor. Bu ya bu düşürdüğü ganimette işte üç tane U A V, iki zırh kutusu, mühimmat kutusu, gaz maskesi, bir roket atar ve tonlarca nakit içerir diyor. Yani bu tedarik helikopterleri size ganimet veriyor. Bunları bulursanız yapışın ve ganimetlerinizi alın arkadaşlar. Özellikle bunu söyleyeyim. Şöyle bir şey oluyor. Bu e, kontraband kontrat sistemi yeni bir sözleşme arkadaşlar. Bu sözleşmede bu yeni bir blueprint kazanıyorsunuz. Yani nadir bir sözleşme. Bunda bir adet kontraband evrak çantasını helikopterle belirlenen noktaya götürüyorsunuz ve bu sözleşmeyi tamamlıyorsunuz. Ama bu çanta başka birindeyse ve siz onu öldürürseniz o çantayı onun elinden alıp siz de bu görevi yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu çanta üstünüzdeyken dikkat edin dostlar. Gel gelelim playlistlere. Playlistlerde Modern Warfare'de Ground War moduna eklenme olmuş. Barricade Promenade eklenmiş. Mosh Pit modu eklenmiş iki versus iki. Side modu eklenmiş yedi yirmi dört ve Blueprint Gunfight modu eklenmiş Modern Warfare'e. Warzone'da Quads, Trios, Duos, Solos, Blood Money ve Warzone Rumble modları var. Playlist'te Warzone Rumble yepyeni bir mod arkadaşlar. elli kişilik iki takım paraşütle atlıyor. Verdansk'ın çeşitli bölgelerinde savaşıyorlar. Bu mod yeni bir mod arkadaşlar.
Dolayısıyla bu Warzone Rumble modunda da bayağı eğleneceğiz gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak. Gel gelelim genel düzeltmeler arkadaşlar. Kritik konular. Genel düzeltme. Sezon üç amblemini alamayan bazı oyuncular için düzeltmeler gelmiş. Hata kodu on üç ve yetmiş bir ile karşılaşan oyuncularıyla ilgili düzeltmeler yapılmış. Eğer bu hataları hala almaya devam ediyorsanız update'ten sonra Activision müşteri desteğiyle iletişime geçebilirsiniz. Bu kritik bir mesaj. Dikkat edin arkadaşlar. Ayrıca Killcam'i izlerken Ghost Perk olan arkadaşlarla kalp atışının hala atabildiği ve gizlenemediği bir sorun varmış. Ghost Perk'ü kullanıyorsanız heartbeat sensörlerde hala görünebiliyor musunuz? Bu hatayı fixlemişler. Bazı oyuncular uygun sayıda öldürme yaptıktan sonra killstreak'leri alamıyormuş. Bu killstreak'leri alamama sorunu düzeltilmiş. Alamıyorlarmış arkadaşlar. Talon için bir hata fixlenmiş Talon operatörü için. Ayrıca bu, bu antrenman modunda çok uzun bekleme süreleri oluyordu. Onunla ilgili bir hata düzeltilmiş arkadaşlar. Sert noktaların gri yerine sarı göründüğü bir hata varmış. Bu da giderilmiş arkadaşlar. Ayrıca birden çok haritalarda çeşitli istismarlar varmış. Bunlarla ilgili düzenleme yapılmış. İşte harita dışına çıktığında falan fantastik bir olaylar oluyormuş. Çömelmişken yirmi kere öldür görevi bazı oyuncularda çalışmıyormuş. Bu düzeltilmiş. İHA ile ilgili istismar varmış. Bu düzeltilmiş. Oyuncular bazen yine İ H'ları arayabileceği bir istismar düzeltilmiş. Bazı oyuncuların gördüğü grafik hatalarıyla ilgili, siyah bozulma hatalarıyla ilgili bir hata fixlenmiş. P C için geliştirilmiş kararlı düzenlemeler yapılmış. P C için çok hata vardı biliyorsunuz. Dev error'lar falan millet kafayı yiyordu. Ayrıca sesli chat, chat ile ilgili de sorunlarla ilgili de bir düzeltme yapılmış. Sesli chat bazen bozuluyordu. Biliyorsunuz sesli chat'i açarsanız karşı tarafın rage'ini, yani sinirlenirse sizin vurduğunuz an ne söylüyorsa siz onu duyuyorsunuz. Onunla ilgili hatalar varmış. Onları gidermişler. Silahlarla ilgili güncellemeye gelelim arkadaşlar. L M G ve H D R ile ilgili hataları gidermişler. H D R'da çabuk reload olmama gibi problem varmış galiba Sleight of Hand'de. Onu gidermişler. Ayrıca yeniden yükleme uyarısı için cephane sayısıyla ilgili bilgi vermiyormuş L M G'li bazı kullanıcılarda, o düzeltmiş. Gel gelelim Warzone'daki güncellemelere gelelim dostlar. Yağma güncellemesi, yeni silahlar için güncellenmiş planlar. Fennec, C R elli altı, A M X ve R daha fazlası bizi bekliyor olacak. Recon Sözleşmesi'nin bir cephane tedarik önbelleğinde ortaya çıkabileceği ve kullanılamaz hale getirilmesine neden olan bir hata düzeltilmiş. Recon biliyorsun çok kritik. Bir önceki oyunumda yukarıda var. Bakabilirsiniz, Recon yapın arkadaşlar. Recon yaparsanız son halkayı görürsünüz. Ona göre erkenden gidip konuşlanırsınız ve para da kazanırsınız. Recon çok önemli, o yüzden dikkat edin buna. Onu hatırlatmak istedim size. Ayrıca oyuncuların silahta Gulag'da bırakabildikleri bir hata düzeltilmiş. Self-revive kitlerin e, kopyalanılabildiği bir hata varmış. İstismar, yani hile yani. Bunu düzeltmişler. Warzone'da varmış bu. Gel gelelim özel operasyonlara. Kritik olan nokta bu. Özel operasyonlar Warzone'dan sonra Modern Warfare arkadaşların dikkatini çok çekiyor. O yüzden söylüyorum. Bir oyuncunun üç kişinin arasında sıkıştığı bir hata varmış. Yani üç dört kişi gidiyorsunuz, sıkışıp kalıyor musunuz bir yerde? Onu fixlemişler. Daily Challenges e, artık çok oyunculu ve Warzone zorluklarının yanında gösteriyor. Yani Daily Challenge'lar geliyor diyor size sağ taraf. Orada hem Warzone'unkini göreceksiniz hem de multiplayer'inkini göreceksiniz. Burada Daily Challenge'lar veriyor size. Görevler veriyor biliyorsunuz. O görevleri yapıyorsunuz. Verdikçe de experience ve puan kazanıyorsunuz. Buna dikkat edin. Buradaki ekranda sağda bir e, belirginleştirme Geliştirmişler bunu. Ayrıca hayatta kalan son oyuncu Team Revive yaptıysa bazen Team Revive etmiyordu. Bir hata varmış burada. Bu hatayı fixlemişler özel operasyonlarda. Düzgün bitmeyen dalgaların nadir durumları için bir düzeltme daha gelmiş. Petrograd'da oyuncuların bir barın arkasındaki askerlerden tamamen saklanabileceği bir istismarda giderilmiş. Yani genel olarak güncelleme bu şekilde. Şimdi yorumlamam gerekirse bir kere paketler çok büyük. Ee, ben size öncelikle bunu yorumlayayım. Ayrıca e, biliyorsunuz zaten Captain Price'ın sezonu, Captain Price operatörü gelecek. Battle Pass alanlarda büyük ihtimal bunu verecek zaten. Ama siz diğerlerinde tabii görev yapa yapacaksınız. Yeni blueprintler gelecek. Blueprintlerle ilgili ayrıca bir Battle Pass videosu çekeceğim zaten. Burada detaylı olarak anlatırım size. Size ilk olarak güncel bilgileri paylaşmak istedim. Almış olduğum güncel bilgileri. Dolayısıyla sezon dörtte yorumlamak gerekirse paketler çok büyük arkadaşlar. İndirirken biraz zorlanabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Diskinizde yer yoksa disk yer açın. Yeni mod çok güzel. elliye verse elli mod geldi. Biliyorsunuz benim demin de işi olduğum gibi Warzone Rumble modu. Bu bayağı eğlenceli olacak. Zorlu olacak. Ayrıca bu Jailbreak modu bomba bir mod. Bir anda herkesi salacak, dışarı çıkacaklar. Yani <laughs> yani takım arkadaşlarınızı parayla çıkarmanıza gerek kalmayacak. Ayrıca Gulag'tan herkes çıkacağı için o oyunlar uzun sürecek. Kolay kolay bitmeyecek. Deneyip göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz dolayısıyla. Bayağı güzel olacak. Ayrıca e, Supply Chopper modu da bayağı eğlenceli gözüküyor. Burada zaten bayağı bir ödül yağmalayacağız. Bu da güzel olacak. Ayrıca Contraband Contract sistem de güzel. Evrak çantasıyla gidip blueprint almak için millet deli gibi görev kasacak. Burada siz de kasacaksınız. Milletin elinden çanta çalıp gidip helikopterle görevleri yapmaya çalışacaksınız. Bayağı böyle değişik güzel olaylar olacak. Ayrıca playlistler de güzel olmuş gözüküyor. Ha, ben gayet sevdim. Bu bakalım. Oynayınca zaten daha detaylarını anlatıyor olacağım. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur arkadaşlar. Kısa ve öz size bu güncellemeyi anlatmak istedim. Güncelleme ile ilgili zaten Battle Pass ile ilgili neler olduğunu ve bir sonraki videomda da detaylı olarak anlatıyor olacağım. Kendinize dikkat edin dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Biraz desteğe ihtiyaç var bu konuda. Biraz abone sayımız az. Ee, bu konuda da desteklerinizi bekliyorum dostlar. Ayrıca Twitch'te de canlı yayınlar açıyoruz arkadaşlar. Warzone oynuyoruz ve multiplayer modlarını oynuyoruz. Buraya da beklerim dostlar. E, aşağıda ikisinin de linkini bırakıyorum. Abone olup destek atarsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın dostlar.